Evet, ChatGPT daha tembelleşti ancak OpenAI'nin sonunda bir çözümü var. Perşembe günü OpenAI en gelişmiş L L M'i olan G P T dört Turbo'ya yönelik bir güncellemeyi duyurdu. Dünkü duyuruda OpenAI, şu anda ChatGPT'ye güç veren G P T dörde yönelik belirli güncellemelerden bahsetmiyor. G P T dört Turbo, OpenAI'ın Kasım ayındaki geliştirici konferansında duyuruldu. Bu, Sam Altman'ın devirmeye yönelik başarısız girişimin hemen gölgesinde kaldı. G P T dört Turbo modeli daha güncel bilgilere ve daha geniş bir bağlam penceresine sahiptir. Bu da tek bir komut isteminden çok daha fazla veriyi işleyebileceği anlamına gelir. Dün itibariyle güncellenen G P T dört Turbo'nun ön izleme modeli artık mevcut.